Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, yeni bir sohbetle beraberiz. Rabbime hamdolsun. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugünkü konumuz değerli kardeşlerim, istihare. Dinimize göre istiharenin ehemmiyetli, önemli bir yeri var. Kısaca onu anlatalım inşallah. Öncelikle bir ayet-i kerime ile başlayalım. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şavirhum fil emr. Allahu Teala Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselama hitaben iş hakkında onlarla istişare et. Diğer bir ayette yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Estaizu billah. وَالَّذ۪ينَ اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمْ وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Müminlerin vasıfları sayılıyor bu ayette. Rablerinin davetine icabet ederler. Namazlarını dosdoğru kılarlar. İşleri de kendi aralarında istişare ile yürür. Yani kendi işleri, kendi durumları kendi aralarında istişare ile yürür veya yürütürler. Ve kendilerine verdiğimiz rızıktan başkasına da infak ederler diyor ayet-i kerime Rabbimiz Celle Celaluhu. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, müminlerin temel vasıflarından bir tanesi de birbirleriyle istişare ederler. Onun için mesela مَا خَابَ مَنْ isteşar diye bir Arap atasözü var. İstişare eden kaybetmez. İstişare eden yanlış yapmaz. İstişare eden kişi, mesela diyelim ki bir konuda ayıp değil. Belki ben burada yanlış düşünüyorum. Belki benim vereceğim karar benim için faydalı olmayabilir. Belki benim vereceğim karar bir şekilde tam olarak, yani etraflıca bütün boyutlarını göremiyorum. Dolayısıyla böyle bir durumda bizler İstişare ederiz ve o istişarenin bereketiyle de inşallah Teala doğru olanı, isabetli olan kararı vermiş oluruz. İstihareye gelince An Cabir'in radıyallahu anhu kal Kana sallallahu aleyhi ve sellem yuallimuna el-istiharete fil umuri kulliha kessureti minel Kur'an. Hazreti Cabir radıyallahu teala anhu diyor ki Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam Kur'an-ı Kerim'den bir süre öğretir gibi bizlere istihareyi öğretiyordu. Hani bazen işte halk arasında siz de duyarsınız istihareye yatmak diye. Aslında böyle değil. İstihareye yatmak değil. Yani işin içerisinde uyku, rüya, şu bu falan filan yok. İstihare namazı kılmak ve istihare namazını kıldıktan sonra istihare duasını yapmak. İstihare, istihare, talabul hayır minallahi celle celaluhu. Allahu Teala Celle Celaluhu'dan, Rabbul Aleminden, Rabbimiz Celle Celaluhu'dan hayırlı olanı talep etmek, dua etmek, niyaz etmektir. Yani ben şöyle bir şey yapmak istiyorum ama karar veremiyorum. Benim için hayırlı mı değil mi? Dolayısıyla benim için hayırlı olduğunu bilsem yaparım, yapmaya çalışırım. Benim için kötü olduğunu, hayırlı olmadığını bilsem bu sefer terk ederim. Yapmamaya çalışırım. Fakat bilmiyorum. Dolayısıyla her şeyi bilen Allahu Teala Celle Celaluhu, her şeyi bilen Rabbimiz Celle Celaluhu her şeyi bildiğine göre bu sefer ben dua ile ve namaz ile Rabbime yalvarıyorum, niyazda bulunuyorum ve inşallah Rabbim Celle Celaluhu benim için hayırlı karar vermeyi nasip edecektir diye iman ediyorum, dua ediyorum ve buna gönülden inanıyorum. Bu sebeple değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabına bu şekilde istihareyi öğretiyordu. Diyor ki Kur'an-ı Kerim'den bir süre öğretir gibi bize istihareyi öğretiyordu. Yekul İzâ hemme ahadukum bil emr felyerka rak'ateyni min gayril faridah thumme liyekul Allahümme inni estakhiruke bi'ilmike ve estakdiruke bi kudretik ve es'eluke min fadlikel azim fe inneke takdiru ve la akdiru ve ta'lemu ve la a'lem ve ente allamul guyub diye dua devam ediyor.
Bu duanın Arapçasını okumanız gerekmez. Türkçesini okuyun. Hatta ezberleyin. Kendi dilinize, yani kendi anlayışınıza göre dönüştürün. O şekilde dua edin. Mesela Allah'ım sen her şeyi bildiğin için Allahümme inni estahiruke bi'ilmike ve estakdiruke bi kudretik. Şimdi Allah'ım sen her şeyi bildiğin için hakkımda hayırlı olanı bana da bildirmeni, senin her şeye gücün yettiği için beni de bu konuda başarılı kılmanı ve bana hayırlı olanı nasip etmeni, senin o büyük kereminden, lütfundan, cömertliğinden, yani senin sonsuz hazinenden niyaz ediyorum. Çünkü senin her şeye gücün yeter, benim yetmez. Sen her şeyi bilirsin, ben bilmem. Şüphesiz sen görülüp bilinmeyenleri de bilirsin Allah'ım. Allah'ım, eğer bu iş benim dinim, dünyam ve ahiretim için hayırlı ise, ki sen bunu biliyorsun zaten, ama rivayet eden diyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benim şu anki hayatım veya geleceğim için mi dedi, yoksa dünyam ve ahiretim için mi dedi? Emin değilim diyor. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buna benzer bir söz söyledi. Yani in kunte ta'lemu enne hada'l emre hayrun li fi dini ve maaşi veya acili emri ve acilihi mi dedi. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ım benim dünyam ve ahiretim için hayırlı ise, ki sen bunu biliyorsun, veya dünyam ve ahiretim ifadesi yerine, bunun yerine Allah'ım işte benim şu anki hayatım ve ilerideki hayatım. Şu anki hayat dünya hayatı, ilerideki hayat da ahiret hayatı olduğunu ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah razı olsun. Arkadaşlar ya kusura bakmayın, canlı yayında mesajları bazen göremediğim için şeyden sonra eğer siz de müsaade ederseniz canlı yayından sonra ben selamınızı alırım inşallah. Allah razı olsun. Rabbim hepinizden razı olsun. Niyetlerimizi rızasına muvafık eylesin. Dolayısıyla Allah'ım sen bunu biliyorsun. Ben bilmiyorum. Bu iş, yani bu yapmayı düşündüğüm iş benim dünyam ve ahiretim, şimdiki hayatım veya gelecekteki hayatım için hayırlıysa Allah'ım bunu bana nasip eyle, bana kolaylaştır ve benim için mübarek eyle. Şayet bu iş benim dinim, dünyam ve ahiretim için kötü ise ki sen bunu biliyorsun Allah'ım. Burada da yine ravi aynı şeyi söylüyor. Veya efendime söyleyeyim şimdiki veya sonraki hayatım için kötü ise eğer ki sen bunu biliyorsun, onu benden uzaklaştır, beni de ondan uzaklaştır. Hayırlı olan neredeyse onu bana nasip eyle. Sonra da benim gönlümü de buna razı kıl Allah'ım. Yani gönlüm de buna memnun olsun diye dua ediyor sonunda. Bu şekilde dua eder diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sonra ve yusemmi haceteh ve o istihare namazını, istihare duasını ne için yaptıysa onunla ilgili olarak söyler. Yani işte Allah'ım ben falan işi yapmak istiyordum, falan yere yolculuğa çıkmak istiyordum, falan yere taşınmak istiyordum, iş değiştirmek istiyordum, bulunduğum ikametgahımı, şehri değiştirmek istiyorum falan. Yani kişi bazen, bazen değil çoğu zaman bir şey yapmak isteriz ama onun bizim için hayırlı olup olmadığını bilmiyoruz. İstişare ederiz değerli kardeşlerim. Salih olduğuna, muttaki olduğuna, bu konuda ehil olduğuna, akli kabiliyeti iyi olduğuna inandığımız kişilere başvururuz, istişare ederiz. Onların fikrini alırız. Daha sonra da bu sefer istihare namazı kılarız. İstihare namazı da bu şekilde de diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize Kur'an-ı Kerim'den bir sure öğretir gibi öğretiyordu. Ve ondan sonra işte iki rekat namaz kılıyoruz. Birinci rekatta Fatiha suresinden sonra eğer biliyorsak istihare namazı, Kafirun suresi. Eğer bilmiyorsak bildiğimiz herhangi bir sureyi okuruz. İkinci rekatta da İhlas suresi, Kul Huvallahu suresini zamm-ı sure olarak okuruz. Tabii ki kerahat vaktinde değil. Kerahat vakitlerinin dışında işte güneş doğarken, güneş tam tepedeyken, bir de güneş batarken kerahat vakitlerinin dışında efendime söyleyeyim otururuz, niyet ederiz. Niyet ettim Allah rızası için iki rekat istihare namazı kılmaya diye. Birinci rekatta Fatiha'dan sonra Kafirun suresini okuruz.
İkinci rekatta da Fatiha'dan sonra Zamm-ı Sure olarak İhlas Suresi, Kul Huvallahu Suresini okuruz. Ondan sonra namazımızı kıldıktan sonra ellerimizi açar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bütün dualarda bu şekilde dua etmek lazım değerli kardeşlerim. Yani Allahu Teala'ya hamd ediyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'a salavat okuyoruz. Ondan sonra duaya başlıyoruz. Allahümme inni estahiruke bi ilmike ve estakdiruke bi kudretike ve es'eluke min fadlikel azim fe inneke takdiru ve la akdiru ve ta'lemu ve la a'lem ve ente allamul guyub diye Allahümme in kunte ta'lemu enne hada'l emre hayrun li fi dini ve maaşi ve akibeti emri ve acilihi ve acilihi diye devam ediyoruz. Dediğim gibi duanın Arapçasını okumak şart değil. O istihare duasının Türkçesini okuyabiliriz. Hatta o cümleleri kendimiz, yani Allahu Teala'ya yalvarırken, dua ederken ne kadar samimi davranabiliyorsak o kadar. O kadar samimi davranarak dua edeceğiz inşallah. Duamızı bitirdikten sonra Allah'ım ben bu istihare namazını zaten sana malumdur. Zaten biliyorsun Allah'ım. Ben bu istihare namazımı bunun için kıldım. İstihare duamı şu iş için, yani şu durum için bu istihare duasını yaptım. Allah'ım kabul buyur diye dua ederiz ve Allahu Teala Celle Celaluhu bizim o dualarımızı kabul ettiğine kesinlikle inanırız. Kesinlikle iman ediyoruz. Allahu Teala Celle Celaluhu duaları kabul eder. Dolayısıyla ondan sonra, yani o istihare namazını kıldıktan sonra yapacağımız dua ve o duadan sonra da Allah'ın izniyle vereceğimiz karar Allah'ın izniyle inşallah hayırlı karardır. Böyle inanıyoruz. Bu sebeple değerli kardeşlerim, karar veremediğimiz durumlarda kesinlikle çaresiz değiliz. Kesinlikle kararsızlık falan filan yok. Bizler evet şu anda kararsızız, bilmiyoruz ama istihare namazımızı kıldıktan, duamızı yaptıktan sonra Allahu Teala'ya tevekkül ederiz, karar veririz ve inşallah verdiğimiz karar da hayırlı. Evet, inşallah verdiğimiz karar hayırlı karardır deriz. Rabbimize tevekkül ederiz, Rabbimize dayanırız.
Tabii ki eskiden beri insanlar bir iş iyi mi değil mi, şu işi yapsam benim için iyi olur mu olmaz mı diye merak etmişlerdir. İnsanlık tarihi boyunca bunun için insanlar hatta affedersiniz tenzih ediyorum sizleri, insanlar sahtekarlara da gitmişler. Hatta o sahtekarlar bu sefer kahinlik yaparak veya cincilik oynayarak veya başka bir takım şeylerle onlara gelecekten haber de vermişler. Hiç kimse gelecekten haber veremez halbuki. Geleceği Allahu Teala bilir. O insan bilemez. Ha bakınız, iyi bir insan, muttaki, salih, alim bir insana istişare ettiğimizde o bize kararını söyler. Şöyle yap der. Gelecekten haber verdiği için değil. O insanın basireti açık olduğu için, o insan iyi olduğu için, o insan o iyi olan davranışı bizden daha iyi gördüğü için bir istişare ettik. İstişare etmek sünnet, o da fikrini söyledi bize. Ama daha sonra bir de istihare namazını da kılar ve istihare duasını da yaparız. Bir. İkinci önemli bir husus değerli kardeşlerim. İyi olan, faydalı olan, ibadet olan, meşru olan şeylerde istihare yapılmaz. Ben şimdi bugün anneme, babama şu şu iyiliği yapmak istiyorum, şu yemeği ikram etmek istiyorum, istihare namazı kılayım denilmez. Ben bugün efendime söyleyeyim yetim aileler var, onlara yardım etmek istiyorum. İstihare, o konuda istihare olmaz. O konuda istihare yapılmaz. Onlar Cenab-ı Allah'ın emrettiği güzel davranışlardır ve o güzel davranışları zaten geciktirmeden her zaman yapmamız lazım. Ta ölüm anı gelinceye kadar yapmak gerekir zaten. İkincisi, istihare yaptığımız konuyla ilgili olarak önce karar vermeden önce o istihare namazını kılarız, dua ederiz. Ondan sonra karar veririz. Yani ben daha herhangi bir iş yapmak istiyorum ama bilmiyorum iyi mi değil mi, daha karar vermiş değilim. İstihare namazını kılar ve duamı yapar. Ondan sonra karar veririm ve ondan sonra verdiğim karar da Allah'ın izniyle isabetli karardır. Doğru, doğru karardır diye inanırız. İstihare namazını kıldıktan sonra inşallah Teala kişi de o işle ilgili olarak gönlüne bir huzur gelir, yapar. Huzursuzluk gelir, yani huzursuzluk doğabilir. Bu sefer o işi yapmaz.
Kararsız kalmaya devam etti. Rivayete göre 3, hatta başka bir rivayete göre 7. Yani 3 defa veya 7 defa istihare namazı ve istihare duası tekrar da edilebilir. Bazı İslam alimleri işte rüyaya da bu isabetli kararın yansıyabileceğini söylerler. Onu biz bilemeyiz. Yani rüyaya yansır mı yansımaz mı? Ama biz şunu biliyoruz. İstihare için rüya şartı yok. İstihareye yatma şartı da yok. İstiharede doğru olan, istiharede isabetli olan kişinin istihare namazını kılıp dua etmesidir. İçinden geldiği gibi Allahu Teala'ya yalvararak, yakararak dua etmesidir. Fakat bazı İslam alimleri şöyle de derler. Yani işte muttaki olduğuna, Allah katında salih, iyi bir insan olduğuna inandığımız bir büyüğümüz, annemiz, babamız, bir alim kişiye benim şu niyetim için veya şöyle bir şey yapmak istiyorum, istişare ettim seninle, biliyorsun sen de duruma vakıfsın. Bunun için bir istihare namazı kılıp dua etmeni istiyorum da diyebiliriz. Hatta istişare ederken ya bir istihare namazını kılsanız da sonra bana fikrinizi söyleseniz diye de biliriz. Nitekim biz bu tür şeylere çok şahit oluyoruz aslında. Yani istişare edip istihare namazını kıldıktan sonra Allahu Teala Celle Celaluhu bu sefer önümüzde sebepleri kolaylaştırır. Bunu da görüyoruz. Bunu da zaman zaman bizzat hem kendimiz müşahede ediyoruz, bazen de duyuyoruz değerli kardeşlerim. Evet, bugünkü sohbetimizin de sonuna geldik. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hepinizden Allah razı olsun değerli kardeşlerim. Rabbim cümlemizi hem dünyada hem ahirette, hem dünyevi işlerimizde hem de ahireti ilgilendiren, o çok daha önemli çünkü. Rabbim hem dünyevi işlerimizde hem uhrevi işlerimizde bizleri muvaffak eylesin. Hatta yeri gelmişken bir büyüğümüz mesela birisine nasılsın, işler nasıl diye sorar. O da elhamdülillah iyiyiz çok şükür falan filan. Ya işler nasıl derken ahiret işleri nasıl ha diye böyle tebessümle sorardı. Yani işler nasıl derken ahiret işleri nasıl?
Diye böyle güzel bir tebessümle hal hatır sorardı. Biz de aslında zaman zaman dost dediğiniz bize Allah'ı hatırlatan, bize ölüm ötesi hayatı hatırlatan, bize ebediyen, ebedi hayatta mutluluğu, cenneti, ilahi rızayı hatırlatan kişidir. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, Rabbim hem bu dünyayı ilgilendiren işlerimizde hem ahiretimizi ilgilendiren işlerimizde bizi muvaffak eylesin ve bizi isabetli ve hayırlı kararlar vermeye muvaffak eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.